Evet. Yavaştan yerlerinize geçin. Ramo her an gelebilir.
Tamam.
Bir dakika. Yalnız unutmaman gereken çok önemli bir mesele var. Ben Ramo'nun yanından ayrılmadan sıkmak yok. E malum kaza kurşunu diye bir şey var. Tamam. Haydi.
Davay.
Gel Ramo. Gel. Ya da bizim sinirli cücenin yanına git.
Boran sen misin?
Sen kimsin ulan?
Ramo abi yolladı bunu. Vakıf devir evrakları. Başka noterde çıkardı yengeli.
Tamam. Git. Gelin lan. Bak buraya. Vadim'in yanına gidin. Ramo bir işler çeviriyor.
Davay davay.
Ulan Ramo.
Biri önemli bir haber verecek galiba. Ver bakalım.
Boran ha? Ama sen şu an meşgulsün tabii, cevap veremezsin.
Ulan. Aa. Bas Kamber. Bas.
Demek Boran yanlış kişiyle ortaklık yaptın.
Boran Vadim'in adamını tanıyorsa bu ne demektir Haşmet?
Görüşmüşler abi.
Boran'a bak.
Daha gelmem buraya.
Vadim'le işbirliği yapmış. Şimdi anlaşıldı noter işi. Vay, vay, vay. Cin olmadan adam çarpmak diye buna denir işte.
Beni nasıl buldun sen?
Şimdi git! Hayır! Ne fark eder? Düş önüme.
Nereye?
Gidince öğrenirsin.